Burada mı yaşıyor benim kızım? Hangisi? Hangisi benim? Hangisi?
Ne duruyorsunuz burada? Hepinizi ayrı ayrı mı çağıracağım kahvaltıya? Çay kaynaya kaynaya bir hal oldu. Hadi yemekhaneye hadi. Buyurun, bir şey mi soracaktınız?
Ben yetkili biriyle görüşecektim ama.
Müdireyle yani. Neriman Hanım daha gelmedi.
Peki bankta oturup biraz beklesem olur mu?
Tabii buyurun, siz bilirsiniz.
Sen sormadan ben söyleyeyim Hediye. Songül'ün durumunda bir değişiklik yok. Allah muhafaza. Bitkisel hayata falan girmesin de.
Ay tövbe deyin Neriman Hanım.
Allah muhafaza dedim ya Hediye. Aa.
Bu hanım sizinle görüşmek istiyor Neriman Hanım.
Buyurun sizi dinliyorum.
Biraz özel bir mevzu. Böyle ayaküstü konuşmasak olur mu?
O zaman bekleyeceksiniz. Önce bir çayımı içeyim, kafam yerine gelsin. İnsanım ben de canım. Aa, robot değil.
Bana hisli anne ayağı yapma Banu. Kader senin şuncacık umrunda değil. Çocuk ancak ölecek de. Tövbe estağfurullah dağlara taşlara. Ama Songül'ün durumu iyi değil. Hı hı, evet evet. O otelde seninle konuşan çocuk. Ben meslek hayatım boyunca bunun kadar zor, asi bir çocuk görmedim. Ama Allah'ı var, hainliği, yalancılığı yoktu. Ay geçmiş zaman gibi konuştum, tövbe estağfurullah.
Neriman Hanım, o hanım bekliyor hala.
Tamam tamam, gönder gelsin hediye. Hadi, hadi kapatıyorum. Bir rahat huzur yok insana. Heh, Sedat'a da selam söyle. Evet. Buyur hanım, nedir anlatmak istediğin?
Benim haberim yoktu. Yani ben bilmeden yapmışlar. Ben de yeni öğrendim. Tabii öğrendiğimden beri de şok geçiriyorum. Ama inanın ben hiçbir şey bilmiyordum.
Hanım bilmece gibi konuşmasana, tek tek anlat. Önce bir kendini tanıt bakayım, kimsin, nesin?
Benim adım Seher.
Evet.
Kızımı cami avlusuna bırakmışlar. Yeni öğrendim. Buradaymış. Onu görebilir miyim?
Oldu. Yıllarca analığınız aklınıza gelmesin, sonra da bir heves koşun gelin. Tabii çocukların da gözü yolda sizi bekliyordu zaten. Ayol oyuncağınız mı bunlar sizin? Önce bırak sonra gel al, oyna. Tövbe estağfurullah.
Bana öldüğünü söylediler. Yemin ediyorum bilmiyordum. Yeni öğrendim, yemin ediyorum bilmiyordum.
Hanım, nereden bileyim ben senin çocuğun kim, ya kaç yaşında? Ha, nasıl anlayayım?
Adı Meral. Pembe bir battaniyeye sarmışlar. Kundağının yanında yazıyormuş. Adını işlemişler Meral diye. Değiştirmişler midir adını?
Değiştirmedik, değiştirmedik. Kundağındaki gibi koyduk adını Meral diye. Kızım burada değil şimdi, hastanede.
Hastanede mi? Kızımın nesi var? İyi mi? Bir şey söyleyin ne olur.